Diyarbakır'da öldürülen Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni ve çarpıcı ayrıntılar ortaya çıkmaya devam ediyor. Küçük kızın tutuklanan tüm akrabaları suçluyu kayırma ve suç delillerini yok etmekle suçlanmıştı. Zanlıların arama çalışması boyunca delil karartma eylemleri gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Farklı tarihlerde Tavşantepe Mahallesi'nin değişik yerlerine bırakılan çocuk terlikleriyle de aramalar kasıtlı olarak sekteye uğratılmaya çalışıldı. Suç delillerini yok etmekten tutuklu Narin'in kuzeni Muhammed Kaya da terlik bulduğunu söyleyenler arasındaydı. Narin'in ailesi bulunan terliğin kızlarına ait olmadığını söyledi. Aramaların 7 gününde bu kez başka bir çocuk terliği bulundu. 28 Ağustos'ta Eğer Tutmaz Deresi'nde iş makinelerinin yardımıyla arama çalışmaları sürerken ortaya çıkan terlik de Narin'e ait değildi. Köyün çeşitli yerlerine bırakılan terlikler Narin bulunmaması için kurulan bir tuzaktı. Narin kaybolduğu gün kursa gittiğinde ayağında kırmızı terlikleri vardı. Çocuğun cansız bedenini dereye gizlediğini itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ın ifadesine göre terlikler Salim Güran'ın arabasındaydı. Narin Güran'ın kaybolduktan sonraki süreçte ekiplere onlarca sahte ihbar yapıldı. Narin'in birçok akrabası telefonlarından sim kartlarını çıkarıp 112'yi aradı. Ceset burada şeklinde yapılan bu aramalar ekipleri yanıltarak süreci uzattı. Bu sahte ihbarlarda Narin'in cansız bedeninin farklı noktalarda bulunduğuna dair 50'den fazla telefon çağrısı yapıldı. Narin'in amcası Salim Güran'ın işçisi R.A.'nın tutuklanma gerekçesinde de bu hedef saptırmalar yer aldı. Jandarma suç araştırma timleri arama kurtarma çalışmalarının bir kısım şahısların hedef saptırma maksatlı suni ihbarlarıyla ve dikkat dağıtıcı eylemleriyle akamete uğratılmaya çalışıldığı tespiti yer aldı.